Arkadaşlar selamlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Nexo Wallet'ın airdrop'undan bahsedeceğim. Bu bir davet etkinliği ve bayağıdır süregelen bir davet etkinliği. Ben ödülümü yeni aldığım için yeni paylaşıyorum arkadaşlar. Şimdi konuya geçmeden önce arkadaşlar YouTube kanalıma abone olup videoları beğenebilirsiniz. Ve YouTube kanalında paylaşmadığım diğer airdroplara da katılmak için Telegram kanalına gelebilirsiniz. Şimdi etkinliğe geçecek olursak arkadaşlar, Nexo'ya aşağıdaki linkten kaydolduğunuzda ve yüz dolar üzeri para yatırıp o parayı bir ay boyunca sistemde tuttuğunuzda Nexo Wallet size ve bana yirmi beşer dolar ödül veriyor. yirmi beşer dolarlık Bitcoin veriyor daha doğrusu. Ben bana verdiği yirmi beş dolardan on beş dolarını geri size iade ediyorum. Bunun için de kaydolup para yatırdığınız zaman Telegram kanalına gelip bana bildirmeniz gerekiyor. Çünkü ben bunların notlarımı alıyorum. Şimdi ödeme kanıtlarından başlayalım arkadaşlar. Cüzdan kısmına geliyorum. Geçmişe tıklıyorum. Bakın tarih iki Şubat'ı gösteriyor. iki Şubat'ta arkadaşım birisi yüz dolar üzeri para yatırmıştı hesabımdan. yirmi beş dolara yattı. Yine ben dört Şubat'ta yüz dört dolar yatırdım. Benim de yine ödülüm yukarıda gördüğünüz referral bonus yazan yerde ödülüm yattı. Bu ödülleri de şöyle yukarı çıktığımda bakın şuradan X L M'ye dönüştürdüm ve ödüllerimi çektim. Hatta ben bir ay dolmadan bir gün önce çektim. Yanlışlıkla. Nexo sağ olsun yine de ödülümü yatırdı. Bu sarı renkli kısımda bakın sarı noktalı kısım var arkadaşlar, pending'de görünüyor. Bu da beş Mart'ta yatıran bir arkadaşın ödülü. Bu da yeşile döndüğü zaman ödülü yatmış olacak. Ne zaman yeşile dönecek? Bir ayı dolduğu zaman. Nexo'ya CoinMarketCap'ten de bakalım arkadaşlar. CoinMarketCap'e Nexo yazdığınızda arkadaşlar Nexo'nun kendi tokenini de görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi iki dolar neredeyse ve yetmiş ikinci sırada ve birçok büyük borsada listeli. Gördüğünüz gibi Huobi, Bitfinex, B T X birçok borsada listeli arkadaşlar. Şimdi gelelim ödülümüzü nasıl alacağız, nasıl kazanacağız? Şimdi aşağı verdiğim linke tıkladığınızda arkadaşlar sizleri böyle bir ekran karşılayacak arkadaşlar.
Bu arada yirmi beş dolarlık B T C veriyor. Yani şöyle, siz parayı ne zaman yatırdıysanız, yani sizin ödülünüz pending'e düştüğü andan itibaren B T C'nin fiyatına göre yirmi beş dolar veriyor. Yani B T C'nin fiyatı bir, bir ay sonra çıkarsa ödülünüz yirmi yedi dolara olabilir mesela. Veya yirmi üç dolar olabilir. Bizimkisi yirmi yedi dolar falan yatmıştı. Şimdi buradan Get yirmi beş in B T C tıklıyorsunuz. Tarayıcıdan devam edin arkadaşlar. İlk etapta. Buradan bilgilerinizi doldurdunuz arkadaşlar. Kaydola bastınız. Size bir onay maili gönderecek. Hemen mailimize gidiyoruz. Mailimiz geldi. Mailimizi onaylıyoruz. Artık uygulamaya giriş yapabilirsiniz. Bu etapta ister tarayıcıdan devam edin, ister uygulamayı indirin, oradan devam edin. Ben size uygulamadan anlatacağım. Uygulamadan giriş yaptınız veya tarayıcıdan giriş yaptınız. K Y C yapmanız gerekiyor. Bunun için de profil kısmına geldik. Verification diyor. Tıkladık oraya. Bakın Verify email diyor. E-mailimizi doğruladık. Tik oldu. Sıkıntı yok. İkinci kısım Personal Info dediği yer bizim adres bilgilerimizi istiyor. İşte, e, kişisel bilgilerimizi istiyor. Posta kodunu istiyor. Ne iş yaptığını istiyor. Buralarda onayladıktan sonra aşağıda üçüncü kısım var. Üçüncü kısımda da kimliğimizin ön yüzü, arka yüzü ve biyometrik bir selfie istiyor bizden. beş dakika içinde kimliğimiz onaylanıyor. Geriye ne kalıyor? yüz dolar üzeri herhangi bir para yatırmak kalıyor. Buradan para yatırmaya geçelim. Para yatırmak için de uygulama için konuşuyorum. Oradaki artı butonuna basıyorsunuz. Bakiye ekle diyor. Top up da diyebilir veya İngilizce kullanıyorsanız top up da diyebilir. <clears throat> Uygulamanın Türkçe versiyonu var. Ay-, ayarlardan, ayarlardan değiştirebilirsiniz onu. Bakiye ekle yerine tıkladığınızda hangi coin'i atmak istiyorsanız, ben X L M atmıştım mesela. X L M üzerinden göstereyim. X L M adresinizi buradan kopyaladınız. Hangi borsada X L M aldıysanız oraya yapıştırıp buraya X L M'lerinizi gönderdiniz. Şimdi bir ay bekleyeceğimiz için arkadaşlar X L M'lerimizi stabil coinlerden birine çevirmemiz gerekiyor ki değeri yüz doların altına düşmesin. Sağ alt kısımda bulunan dönüştür kısmına basıyoruz veya exchange yazar. Oraya basıyoruz. Şunun öde diyor. Ne vardı elimizde? Bizim X L M vardı. Tıklıyoruz.
Elimizde X L M var. X L M ile ödeyeceğiz. Ne alacağız? Tether alabilirsiniz. U S D C coin alabilirsiniz. U S D alabilirsiniz. Herhangi birini. Ben Tether almıştım. Buradan dönüştür deyip bitiriyoruz. yüz dört yüz beş dolar atın yine arkadaşlar. Çünkü işlem ücretlerini falan da hesaba katarsanız. Para yatırma işlemini de tamamladıktan sonra arkadaşlar yirmi beş dolarınız sizin pending'de görünecek. Göstermiştim ya, sarı kutucuk içerisinde görünecek. Bir ay tamamladığınızda o sarı kutucuk yeşile dönecek ve paranız hesabınıza yatacak. İkisini de tekrardan X L M veya T R X'e hangisini isterseniz işlem ücreti düşük olanlardan birine çevirip çekebilirsiniz. Video bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol kazançlar diliyorum.